Oh vallahi mis gibi limon koktu ha.
Şey annem nerede, yok mu?
Malzemeciye gitti.
Ha iyi.
Hmm.
Ay vallahi dün gecenin üstüne o kadar iyi geldi ki. Emir bütün gece uyutmadı bizi.
Hadi ya.
Vallahi ne zaman büyüyecek de insafa gelecek diye bekliyorum. Yok, uyku uyutmadı bize.
Ya ablacığım daha el kadar bebek.
E tabii Gülşah büyüdü. E, küçükken neler yaşattığını biliyoruz yani. Uyku uyutmuyordu bizi o da. E, ama çok niyetliysen istiyorsan al. Kendin bak. Vallahi asker gibi başındaydık.
Olur.
Aa, ne oldu?
Hı? Ne oldu abla?
Ay hayır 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 da bana bakın aramızda kalacak anneme falan bir şey söylemek yok ha.
Ne zaman söyledik abla?
Söylemediniz ama genelde bir şekilde duydu. Olsun yine de bir şey demeyin. Biz, biz Kurtuluş'la e, ikinci çocuğu yapmaya karar verdik.
Ay şaka.
Gerçekten mi? Ay çok güzel bir haber bu.
Ay tebrik ederim.
Ay evet ablacığım ya ben de çok sevindim. Hani zaten böyle uzun zamandır da Gülşah böyle kardeş istiyordu kendine. E biz de tamam dedik. Ve el kadar bebek olsun evin içinde pati pati gezsin değil mi ya? Ha?
Vallahi çok güzel. Gülşah ne güzel ablalık yapar işte ona.
Yapar tabii.
Ay yapmaz mı benim kuzum? Yapar tabii. Ayrıca bakın bir şey söyleyeyim mi? Yani istiyorum ki onun böyle bir kardeşi olsun. Bak biz bize nasıl kötü zamanlarımızda yan yanayız. Onun da bir kardeşi olsun, ona destek olsun istiyorum.
Vallahi çok güzel olur.
Şişt.
Ha yok, bana hiç öyle bakmayın. Biz Onur'la bir süre ikinci çocuk istemiyoruz.
Aa, neymiş o?
Yani yesim var. Zaten ilişkimiz böyle çocukla başladı. Birbirimizi daha tanıyamadan, birbirimizi daha büyütemeden bebek büyütmeye başladık. Vakit ayıramıyoruz birbirimize. O yüzden de biraz zamana ihtiyacımız var yani ikinci çocukla ilgili.
Haklısınız ablacığım vallahi. Gençsiniz daha ya. Gezin, tozun böyle keyfinize bakın. Yaparsınız çocuğu. Acelesi ne?
Ay annem geliyor. Ay duymasın vallahi hiç susmaz. Hadi çocuk hadi çocuk der.
Ben de o zaman e, köfteciye bir gideyim.
Tamam hadi git.
Ben de ona limon koy.
Hadi bardak getir ona da.
Ay vallahi o kadar sıkıldım ki evde. Dedim ki güzel gelinimle dünürümü göreyim.
Oh!
Hem de bir kahvelerini içeyim.
Ay çok iyi etmişsiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Vallahi iyi yaptınız. Kahve de bana iyi geldi. Emir gece uyutmadı da beni.
Hayatım ne oldu yavrum? Bir sorun mu var?
Kızım hastalandı mı Emir, ne oldu?
Yok yok. Ya ben ateşini falan da kontrol ettim. Baktım ama hasta değil. Huysuzlanıyor işte, diş çıkarıyor da.
Ay kıyamam. Ay dişler çıkarıyormuş. Yeşil soğan ver.
Ucunu kesiver hemen ver eline, tutuştur o kemirsin dursun.
Pardon, soğan mı?
Soğan soğan, yeşil soğanı al, ver eline o kemirsin dursun. Ben sizin hepinize yaptım.
Soğan kokar ya anne.
Öpüşecek mi ne olacak? Bir kızla mı çıkıyor benim haberim yok. Annesiyle babasına kokacak.
E, minicik bebek soğan kokacak sonuçta değil mi?
Neyse ben bir siparişlere bakayım.
<clears throat>
Aa tamam.
Yani bilemedim.
ee, Lale'cim, e, temiz bir tülbenti ıslatıp buzluğa koy. Sonra kucağına al. Böyle o tülbenti yavaş yavaş dişlerine bastır, hemen geçer. O kadar iyi gelir ki.
İyi gelir mi dersiniz?
Tabii tabii elbette. Bir de lavanta yağı böyle minicik eline damlat. Yavaş yavaş böyle diş etlerine masaj yap. Pamuk gibi olur.
Deneyeyim o zaman ben onu. Ee, şeyi de deneyeyim. O soğanı da deneyeyim tabii. Çünkü herhalde geç bir vakitti. Çok da huysuzlandı. Ben becerememiş olabilirim.
Evet. Ha bu arada Hülya Hanım yoklar mı?
Ay siz onun için geldiniz zaten değil mi? Nasıl unuttum ben?
Ay yok, hem sizi göreyim dedim hem de buradaysa Hülya Hanım'ı bir göreyim dedim.
Vallahi bu haberi nasıl vereceğimi bilemiyorum size çünkü çok üzüleceksiniz. Maalesef Hülya Hanım, Betül Hanım da kaldı dün akşam.
Betül'de mi?
Hı. Ben onların başından beri çok iyi anlaşacaklarını tahmin ediyordum zaten. E ben bir gideyim yardıma bakayım Nergis'e.
Tamam. Ee, şey, Yıldız anne bir kahve daha vereyim mi size? İyi gelir.
Vallahi içerim. <laughs> Neden dersen Hülya Hanım alıştırdı bize böyle arka arkaya kahveleri. <laughs> Böyle
Ben hemen size bir tane daha yapayım.
kahveler. Teşekkür ediyorum. Betül'e bak sen Betül'e.
Nergis Hanım böyle olmuyor bu işler tamam mı? Bak orada güzellerini biraz buraya geçireceksin, öne geçireceksin. Tane...
Anne, ama ayıp değil mi?
Ha.
Hadi niye gelmiyorsun?
Ha çocuk doktoru orada. Benim çocuğum yok ben bilmem. O anlatsın. Küçücük bir bezi koyacaksın buzdolabına. Orada lavantalarla böyle böyle böyle.
Anne yapma ama ya.
Ne be bana bile gelmemiş mi? Halanı görmeye gelmiş. Bu da öyle. Halasına aman ne olur bize kal demediğim için suratı iki karış böyle dolaşıyor ortalarda.
Anne yeni tanıştılar ya, o yüzden merak ediyordur diye.
Ay zaten herkeste bir merak var. Herkeste bir merak. Doyamadınız halanıza. Göreceksiniz ama. Kazığı yediğiniz zaman göreceksiniz.
Bence çok önyargılı davranıyorsun.
Anne bence de biraz fazla önyargılı olabilir misin acaba?
Olamam. Deneyin görün o zaman. Aa, bundan sonra hiçbir şeyinize karışmıyorum. Yaşayın da görün o zaman. Hiçbir şeyinize karışmıyorum.
Sen de suratısın.
Dinliyorum Seher.
Yıldız Hanımcığım, Hülya Hanım'la Betül Hanım.
E, biliyorum Seher. Hayır yani haberi duydum, hazmettim. Hatta karşı taktik geliştirmek üzereyim. Ama neredesin sen? Neredesin? Aklın neredeydi şu ana kadar? Teessüf ediyorum.
Kusura bakmayın Yıldız Hanımcığım. Vallahi Hülya Hanım'ın hizmetine koşmaktan başımı kaşıyacak vaktim yoktu. Gece de ölüler gibi uyumuşum, Allah sizi inandırsın.
İnanmıyorum Seher. İnanamıyorum seni görevini ihmal ettiğine. Hayır yani çiçekçide harcayacağım enerjiyi ben Betül'lerin evinde fırtınalar kopartmak için harcayabilirdim değil mi yani? Ay neyse benim hemen gelmem lazım.
Ay yok Yıldız Hanımcığım, ben de onu söylemek için aradım. Hülya Hanım'la Betül Hanım köfteciye geliyorlar.
Öyle mi? <laughs> Fevkalade. <laughs> Ben kapatıyorum Seher. Görüşmek üzere. Ay. Ay kahve o kadar güzel olmuş ki Lale'cim. Ellerine sağlık, mis gibi kokuyor.
Afiyet olsun.
Bu arada köfteci nasıl gidiyor?
Ha köfteci derken o büyük hani e, bütün alana hakim olan restoranımızdan bahsediyorsunuz. İyi gidiyor çok şükür, çalışıyorlar çocuklar.
Aslında bir tebriğe gitmek lazım ama değil mi yani?
Tabii.
Hatta ben Fikret'e de çağırayım. Güzel güzel birlikte gidelim, ne hoş olur.
Hatta siz söyleyin, sizin çevreniz geniştir. Belki basın mensupları falan da vardır. Bir iki haber yapılırsa tabii etkisi büyük olur.
Bir tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.